Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Sofrada çiçek, sobada kestane. Bahçede salıncak gibi güzel. Serin sular gibi, öpülmüş mektup gibi, tutulmuş söz gibi güzel. Dinlerken dallarıma su yürüyor. Yüzüme kan, gözüme renk geliyor. Ellerim yeniden el olmaya başlıyor. Kalbim yeniden kalp. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Ucu yenmiş ekmek gibi. Kokulu silgisi bir çocuğun ya da peki karnesi. Tüm kedilerin tüylü burunları var sesinde. Kuşların göğe bakarak içişi suyu. İpek libas, taranmış saç, yağmur yemiş toprak gibi güzel. Oyalı işlemeli mendil, ipe dizilmiş taze nane. Öp öz anne gibi, balkon kapısı, ay tutulması, portakal ağacı, dut ağacı, kiraz ağacı gibi güzel. Kuş kokusu var sesinde, kanat izleri, çocuk gülüşü var. Denizin kağıttan bir gemi, rüzgar ışığı, ay ışığı var sesinde. Sesi çok güzel, sesi çok güzel, sesi çok güzel. Hür atlar, kum gibi yıldızlar, kentler, kasabalar var. O şarkıya girince şehirler susuyor utançtan. Pişmemiş kek hamuru var sesinde. Pazar filesi üç elma içinde. Sesinde radyo cızırtısı, evire çevire düğmeyi bir arayış. Sesinde haberleri ajans dedikleri günler var. Cep saati ve titrek bir mum gölgesi kalbime vursun. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Masalsız uyumayan çocukluğum var sesinde. Akşamüstü bahçede ölmemiş köpeğim daha. İp atladığım sokak, bant tutmayan dizlerim. Saçımı ördüğüm, düşüp çene üstü dört dikişte çok ağladığım. Telaşla aşık olduğum o küçücük mahalle. İlk gençliğim, sonra okuldan ilk firarım, eve geç kalışlarım. Hiç başlamadım sigaranın dumanı var sesinde. Beni tutup kendisine çekişi, beni burnumdan öpüşü, beni uykusuz, beni nefessiz, benim başımı döndürüşü. Dönen salıncaklar var çünkü sesinde. Dinlerken içinde çarpışan arabalar, çarpışan yıldızlar, süpernovalar işte. Dinlerken yeniden Big Bang.
Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Elma şekeri veriyor sesi. Kakül kesiyor saçlarıma. Eksimiş meğer bir kaburgam yerine oturuyor. Sesi kalbimi koruyor. Tüm dış mihraplardan. Elimden tutan bir el var sesinde. Yaprak gibi ince, dumanı tüten bir ev. Çocuk resimlerimde. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Dinmesi gibi köklü bir ağrının, kum fırtınası ve tufanların, sabahın erkeni, gecenin geç vakti gibi güzel. Bitmez bir yolculuk gibi, denizin köpüğü ve kolanında, ipini kopartan uçurtma gibi, okul harçlığı ve kantin çayı sonrası, kaybolmak gibi, bulunmamak ya da ilk öpücük gibi güzel sesi, saklanan sinema biletleri, meşrubat pipetleri, kravat çözmek gibi güzel sesi. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel. Sesi çok güzel.